Deprem. Binalar, yapılar, hayatlar ve ekonomiler için büyük risk mi? T İ S deprem izolatörleriyle hayır. T İ S, Türkiye'nin ilk ve tek yerli ve milli deprem izolatörü. Dünyada kullanılan en son teknoloji, en yeni deprem yalıtımı sistemi. Ankara Kazan'da dev üretim tesisleri. Yüksek Ar-Ge kabiliyeti, hatasız mühendislik. Her yapıya göre farklı, özgün tasarımlar. En ince ayrıntısına kadar yapılan milimetrik hesaplamalar. Kaliteli, hızlı ve ekonomik üretim. Patentli ve uluslararası standartlara uygun T İ S deprem izolatörleriyle güvenli yapılar, sıfır hasar, kesintisiz hayatlar. Hastaneler, veri merkezleri, konutlar, köprüler, okullar, iş ve alışveriş merkezleri, hatta tarihi yapılar, üst yapıyla temel arasına yerleştirilen T İ S deprem izolatörleriyle şimdi daha güvenli, şimdi daha sağlam.
Bir binanın şiddetli bir depremde hiç hasar görmemesini sağlayan yegane teknoloji deprem yalıtımı. Temelle bina arasına bazı cihazlar yerleştiriyoruz. Kolonların altına, yani düşey elemanların altına. Bu cihazlar, yalıtım cihazı deprem sırasında çok kaygan, çok yatay olarak yerin hareket etmesine izin veriyor. Yani yer hareket ediyor, aradaki cihazlar buna izin veriyor ve bina hareket etmiyor ya da çok hafif hareket ediyor. Ben isterim ki şiddetli deprem olduğunda benim binam depremde hiç hasar görmesin. Depremden sonra ben bu binayı kullanmaya hemen devam edeyim. Bunu sağlamak eğer hedefse deprem yalıtımı dışında şu anda gelişmiş bir teknoloji yok.
Biz hizmetler hiç aksamasın, ekonomimiz zarar görmesin, tarihimiz yaşasın, yüzler hep gülsün diye en çok da sağlam gelecek için çalışıyoruz. T İ S Teknolojik İzolatör Sistemleri yapılara güç katar, hayatlara güven verir.